Arkadaşlar merhaba. Soundpeats'in yeni çıkarmış olduğu, özellikle de sporculara hitap eden soundpeats S beş kablosuz Bluetooth kulaklığı inceleyeceğim. Özellikle spor yaparken kulaklığınızın düşmesinden mağdur olanlar, ayrıca günlük hayatta da hareket halindeyken sürekli kulaklığının düşmesinden mağdur olanlar için işte kancalı yapı sizi burada kurtarıyor arkadaşlar. Kancalı yapısı sayesinde kesinlikle kulağınızdan düşme yapmıyor. Şimdi gelin bu kulaklığı kutusundan çıkaralım. Bir kutu içeriğine bakalım, ardından da teknik detaylarına devam edeceğiz. Kutu içerisinde kulaklığın kendi kutusu, bir adet hızlı şarj için Type C kablo, ayrıca small, medium, large olacak şekilde kulaklık pedleri ve en sonunda da tüm teknik bilgilerin yer alan bir kullanıcı kılavuzu var. Maalesef Türkçe değil arkadaşlar, İngilizce bir kılavuz konumlandırılmış. Öncelikle kutu ve kulaklığın dizaynından size bahsetmek istiyorum. Yapısı itibariyle bayağı büyük bir kutu konumlandırılmış. Genellikle Mini Pro'da, Air üçte veyahut da T üçte bayağı kibar küçük kutular kullanılmıştı ama S beş modelinde yapısı itibariyle zaten büyük bir kulaklık olduğu için, çünkü kulağınızın arkasını saran kancaları sayesinde büyük bir kulaklık arkadaşlar. Otomatik olarak da bu da kutuya yansımış. Kutusu gene klasik aşina olduğumuz Soundpeats'in mat kaplaması ve tam ortasında bir tane Soundpeats logosu konumlandırılmış. Ön tarafta dört adet şöyle bildirim ledi var arkadaşlar. Burada şarj seviyesini görebiliyorsunuz. Yani bir, iki, üçüncü ve dördüncü seviye, yani yüzde yirmi beşten yüzde yüze olacak şekilde buradan şarj takibi yapabilirsiniz. Ayrıca arka tarafta da bir adet Type C girişi var. Onun haricinde kulaklığın kutusunda herhangi bir farklı bir yer yok arkadaşlar. Kapağı kaldırdığımızda gördüğünüz gibi kulaklıklar bizi karşılıyor. Burada çok farklı bir tasarım olmuş arkadaşlar. Normalde left yani sağ tarafta olması gerekiyor ama burada farklı yapılmış. Yani kulaklığınızı soldan alıp sağ kulaklığınıza takacaksınız. Bu şekilde bir yapı kullanılmış. En önemli konu ise arkadaşlar şurada bakın gö-, görselde göreceğiniz mavi bir bant var. Koruma bandı. Burada mıknatısları yani manyetik şarj yuvalarını kapatmış oluyor. Yani cihaz fabrikadan çıktıktan sonra arkadaşlar kutusunda yolda size gelirken şarj olmuyor. Eğer siz bu kulaklığı kullandınız diyelim, şarjını bitirdiniz, kutunuza koyduğunuzda kulaklıklarınız şarj olmayacak. Eğer bu mavi koruma bantlarını çıkarmazsanız burada cihazınız arızalı zannedebilirsiniz. Kesinlikle kulaklığınızı kaldırın, bu arkadaki bantları Sökün. Ardından da zaten direkt kulaklıklarınızın çalışmaya başladığını, yani bildirim ledlerinin yandığını göreceksiniz. Kutu çok büyük ama bayağı hafif bir tasarım var arkadaşlar. Kutunun kulaklıklarla beraber toplam ağırlığı dokuz gram. Kulaklığın ise tek başına ağırlığı yedi gram. Kutuyu direkt koyduğunuzda masa üstüne dik bir şekilde durabiliyor. Kulaklığın dizaynından bahsedecek olursak üst kısmı tamamıyla mat bir kaplama yapılmış. Şurada Soundpeats logosu var. Bu logonun olduğu yerde dokunmatik panel çok hafif böyle bir çukurlu yapısı olmuş arkadaşlar. Buradan dokunmatik panele rahat bir şekilde erişebileceğinizi gösteriyor. Yan taraflarında şöyle piyano bilek bir kaplama yapılmış. Kulağınıza oturacak kısmı, yani kanca ise tamamıyla mat yapı, yapıda yapılmış ve kaygan değil kesinlikle. Yani kulağınıza oturup hızlıca ya sıkıca sarabilecek bir yapısı var. Arka tarafta da şarj manyetiklerinin olduğu kısmı görüyorsunuz ve gördüğünüz gibi sürücülerin olduğu kısım. Şu anda üzerindeki bu medium e, silikon pedler arkadaşlar kutunun içerisinde ayrıca small ve large olacak şekilde de kulaklığınızın, yani kulağınızın iç kulaklık büyüklüğüne göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir kulağıma da takayım. İki kulağıma da takacağım şöyle kulaklıkların nasıl gözüktüğünü de sizlerin görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben birazdan size burada zoom yapacağım. Şöyle bir kafamıza sallayalım. Kancası itibariyle zaten kulağınıza çok iyi oturuyor. Kesinlikle ve kesinlikle zaten düşme yapmayacağı belli. Burada testimizde de kendiniz gördünüz. Bu arada arkadaşlar eğer daha önce bağlantı yaptıysanız kapağı kaldırdığınızda cihaz maalesef otomatik olarak bağlantıya geçmiyor. Kulaklıkları yuvasından çıkarmanız gerekiyor. Yuvadan çıkardığınız anda otomatik olarak daha önceki bağlanmış olduğu cihaza bağlanabiliyor. Ayrıca İki kulaklığında dokunmatik paneline on saniye bastığınızda resetleyip tekrardan fabrika ayarlarına geri alabilirsiniz. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak kulaklıklarda on iki milimetrelik driverlar kullanılmış. Herhangi bir A N C veyahut da A P T X modları mevcut değil. Maalesef sadece pasif gürültü engelleyici var. Kulaklığın batarya kapasitesiyle ilgili herhangi bir veri yok şu anda arkadaşlar. Fabrika verilerinde kutusuyla beraber yirmi saat kullanabildiğini, ayrıca kulaklıkların da tek başına beş saatlik ömrü olduğundan bahsedilmiş. Biz testlerimizde en yüksek seviyede kesintisiz müzikte arkadaşlar dört buçuk saatlik bir veri elde ettik. Ayrıca kutunun yapısı itibariyle büyük bir batarya konumlandırılırsa çok daha iyi olurmuş. Çünkü böyle büyük bir kutuda en az otuz saatlik bir kullanım olması gerçekten çok iyi olurdu. Kulaklıklar sporculara hitap ettiği için özellikle de I P X yedi tere ve neme karşı da koruma sertifikası alınmış. Type-C sayesinde hızlıca şarj olabiliyor. Tam şarja bir buçuk saatte ulaşabiliyor. Air iki ya da Air üç modellerindeki gibi herhangi bir kızılötesi sensör konumlandırılmamış. Yani dinlediğiniz müziği durdurmak istiyorsanız üzerindeki dokunmatik panelleri kullanmanız gerekiyor. Ayrıca cihazda herhangi bir oyun modu yok. Ama gecikme sürelerinde gayet başarılı. Ama gecikme oranı konusunda kesinlikle sizleri üzmeyecek bir seviyede arkadaşlar. Genellikle bizim kullandığımız testlerde diğer marka ve muadillerle aynı gecikme sürelerine sahip oldu.
Şimdi gelelim S beşin ses kalitesine. Soundpeats'in diğer silikonlu modellerine göre, yani T üç veyahut da Mini Pro'ya göre bir tık daha aşağıda kalmış arkadaşlar ses kalitesi konusunda. En yüksek ses seviyesinde diğer modellere göre bir tık aşağıda. Ayrıca baslarda ben orta seviyede konumlandırdım. Kesinlikle bir T üç kadar veyahut da Mini Pro kadar çok kaliteli basları yok. Tahminimle sporculara yönelik olduğu için çok daha iyi bir ses kalitesi sunmak yerine genellikle yapısı itibariyle daha çok dizayn edilmiş bir kulaklık olmuş. Spor anında biliyorsunuz tabii ki de kendinizi müziğe çok yoğun bir şekilde veremeyebilirsiniz. O yüzden de bu müzik konusunda çok takılmayacağından dolayı basları orta seviyede tutmuşlar. Aynı şekilde tizler de orta seviyede. Enstrüman seslerinin de netliği diğer modellere göre bir tık altta. Şimdi kulaklıkların mikrofon performansına bakalım. Hem sessiz hem de gürültülü bir ortamda ses kaydı alacağım arkadaşlar. Siz de burada mikrofon performansını canlı bir şekilde göreceksiniz.
Şu anda bu ses kaydını sessiz bir ortamda alıyorum arkadaşlar. Stüdyomdayım. Çağrılarınızda sessiz ortamda mikrofon kalitesi bu şekilde. Şu andaki ses kaydımda gürültülü bir ortamda alıyorum arkadaşlar. Kulaklığın gürültülü ortamda mikrofon performansı da bu şekilde. Siz de hem sessiz hem de gürültülü ortamdaki mikrofon performansını aşağıda yorumlar kısmında yazmayı ihmal etmeyin.
Evet arkadaşlar, mikrofon performansını da gördünüz. Genel olarak bir ortalama alırsak bu cihaz fiyatını hak ediyor. Tabii ki de diğer modellere göre birazcık daha aşağıda kalıyor ama yapısı itibariyle farklı bir segment olduğu için bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. O yüzden de ben bu cihazın fiyatını hak ettiğini düşünüyorum. Bu incelemenin de sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.